Merhabalar, kanala hoş geldiniz. Kanal hepimizin olduğu için kanalımıza hoş geldiniz aslında.
Erhan kardeşim dedi ki bu Lobya T V hepimizin, işte isteyen gelip sunabilir, isteyen gelip yemek yapabilir. Abi bugün ne yapalım? Fırında somon ekşili.
Ekşili somon yapalım. Norveç somonumuz. Bundan en güzel lezzet yemek bundan olur zaten. Baharatlarımız var, limonumuz var, patatesimiz, soğanımız var. Şimdi bununla patateslerimizi, soğanlarımızı, limonlarımızı güzelce baharatlayıp harmanlayacağız. Harmana yatıracağız. Somonlarımızı da limonla terbiye edip tepsimize dizeceğiz. Şimdi işlemimize başlıyoruz. İlk önce patateslerimizi doğruyoruz.
Ben şimdi dümeni Adem abiye bırakıyorum. Norveç'ten balıkları tutmuş getirmiş. Bakalım nereye sürecek. Buyur abi.
Patateslerimizi doğruyoruz böyle. Ya Karadeniz'in zaten en güzel balığı hamsidir ama biz yine farklı farklı lezzetleri denemeye değer buluyoruz kendimiz. Şimdi içerisine kimyonumuzu bir tutam. Pul biberimizi koyduk. Şimdi kekiğimizi koyuyoruz. Karabiberimizi de koyduk. Şimdi tuzumuzu da ilave ediyoruz. Harmanlama yapabilmemiz için az bir şey de sıvı yağ gezdiriyoruz üzerine. Harmanımız tamam. Limonumuzu balığımızın üzerine sıkıyoruz. Şimdi balığımızı da biraz tuzluyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda dinlenmeye bıraktık. Şimdi bunu biraz dinlenecek. Daha sonra bunu tepsiye dizip fırına vereceğiz. Şimdi yaptığımız karışımımız, patatesimiz, soğanımız, limonumuz ve baharatlarımızla oluşturduğumuz harmanı şimdi tepsimize alıyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir ufak altta set oluşturup üzerine balıklarımızı dizeceğiz. Daha sonra diğer kalan karışımımızı da onların üzerine dolduracağız. Şimdi gördüğünüz gibi tepsimiz hazır. Fırınımıza götüreceğiz. Fırınımızda yaklaşık olarak iki yüz derecede kırk beş dakika bir saat pişmeye bırakacağız. Şimdi hazırlığımızı yaptık. Şimdi tepsimizi alıp fırınımıza götürüyoruz. Kurumaması için yanmaz kağıtların üzerinde kapatıyoruz. Fırının tepsinin altına yanmaz kağıt, üzerinde yanmaz kağıt da ki kuruma yapmasın, balığımız kurumasın, kendi löpü etinde pişsin diye. Şu anda hazır. Kap-, fırınımızı kapağını kapatıyoruz.
Balığımız pişti. Şimdi tepsiyi dışarı alıyoruz ve görüntüsüne bakacağız. Arkadaşlar şu anda kağıdımızı aldık. Görüntüyü görüyor musunuz? Yeme yanında yat diyor resmen balıklar bize. Şu muhteşem görüntüye bakın arkadaşlar.
Değerli Lobya T V ailesi, kanalımız biliyorsunuz hepimizin. Yani ben bu yemeği güzel yapıyorum deyip de kanalımıza gelip her zaman misafir olabilirsiniz. Ya da Erhan gel şu yemeği bizim evimizde yap deyip yine beni de misafir edebilirsiniz. Adem ustamızın kanalımızdaki ikinci menüsü. Daha önce biliyorsunuz sütlacıyla harikalar yarattı kanalda. Ve daha nice videolarla Adem ustamızı ağırlayacağız kanalımızda. Şimdi somon ekşiliğinin tadına bakmak için bekliyorum. Yani beklemekte zorlanıyorum. Ellerim titriyor resmen. Yani çok güzel gözüküyor. Tadına bakacağım Adem Usta izninle.
Bakalım.
Seni eleştirmek haddime değil ama.
Yok, sıkıntı yok. Eleştirebilirsin.
He.
Biz eleştirmekle büyüyoruz.
Öncelikle patates pişmiş mi pişmemiş mi? Yani çatala dağıldığına göre pişmiş. Arkadaşlar patatesin kıvamı harika. Ve baharat patatesi öyle bir sinmiş ki yani sadece patates dahi inanılmaz lezzetli. Şimdi somonun tadına bakacağım. Bakın abartmıyorum. Yediğim en iyi somon. Abartmıyorum gerçekten ya. Adem Usta ellerine sağlık ya.
Afiyet olsun.
Vallahi yani senin elinde yemek yemek ayrıcalık ya. Gerçekten Adem Usta.
Afiyet olsun.
Yani şuna, şunu yakından bir çeker misin ya? Şunu yakından bir çeker misin? Bakın değerli dostlarım. Bu somon. Bak. Heh. Şunu görüyor musunuz? Somon dağılıyor ya. Bir daha bakıyorum tadına. Adem Ustamıza teşekkür ediyoruz. Sizlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalı hep birlikte büyütelim. İnşallah güzel yerlere gelelim Adem Usta.
Evet, Lobya T V'de kalın. Kalmaya devam edin.
Allah'a emanet olun.